Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Duyuru videosuna hoş geldiniz. Bugün yeni duyuru videomuza hoş geldiniz. Evet, yani neler geleceğini ve neler olacağını hepinize şimdi söylüyorum. Kanalın adını birazdan, hani bu videodan sonra kanalın adını değiştiriyorum. Güzel bir adla karşınızda olacağım. Yani belki çılgın oyun, belki başka bir adla karşınızda olacağım. Hani artık videolarım daha değişik bir şekilde gelecek. Hani artık Salih, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih diye gelmeyecek. Başka bir türlü gelecek. Hani öyle değişik bir olsun dedim. <clears throat> O değişik olsun dedim. Yapalım bakalım bu videoyu. Hani dedim şey olsun. Hani hep böyle başlıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Artık öyle yapmayacağım. Başka bir şekilde yapacağım. Kanal adını güzel bir şekilde değiştireceğim. Bu videodan sonra kanal adı değişecek. Artık kanal adını değişik bir şekilde ya da çılgın oyun yapacağım. Çılgın oyun olacak kanalın adı. Yani artık kanalın adı Çılgın Oyun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çılgın Oyun diye böyle giriş yapacağım. Çalışacağım. İnşallah güzel olursa böyle girişlerimizi öyle yapacağız. Bu videomuz böyleydi. Yani böyleydi diyecektim. Yani yeni telefon gelince yeni videolarımız gelecek. Daha daha değişik. Hiç oynamadığım oyunlar ve yeni oyunları keşfedeceğiz. Daha çılgın böyle acayip acayip oyunlar oynayacağız. Değişik değişik oyunlar gelecek. Daha değişik değişik videolar gelecek. Yeni telefon geldiği zaman. Bu videomuz bu kadar da zaten duyuru videosu kısa olacak. Bu videoya kafanıza göre takılın. Atabildiğiniz kadar like atın ya da kafanıza göre takılın. Bu videodan sonra bir tane daha video geliyor. Brawl Stars'ın 6. bölümü geliyor. Ona da videoyu izlemeyi unutmayın. Like atarsınız da ona da güzel olur. Kafanıza göre takılın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.